Trabzon'dan herkese merhabalar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün çok farklı bir konuyla karşınıza çıkacağım. Yine hayvancılık üzerine fakat biraz köy efsanesi olabilecek bir konuyla karşınıza çıkacağım. Nedir bu? Hani birkaç video evvel söylemiştim ya, annem eskiden ineklerini denize götürürmüş. Sadece annem değil, köydeki inek bakan kim varsa ineklerini denize götürürmüşler. Şimdi benim kafamda bir soru işareti oluştu. Şimdi günümüzde ben nasıl kuzeyi anlatıyorsam, denize giden baykuş, denize giden yılan, denize giden kurbağa gibi hikayeler uyduruyorsam, acaba annem de sırf böyle hayal dünyamız genişlesin diye bize anlatmış olduğu sadece bir hikaye miydi ineklerin denize gitmesi? Bunu araştıracağız. Şimdi ben ineklerimin yedirmesini tamamladım. Buzağılar tamam. Altları tertemiz. Hiçbir eksiğim kalmadı. Çiftlikten ayrılacağım ve eskiden inekler denize gerçekten götürülür müydü? İnekleri denizde yüzdürür müydüler? Bunun peşine düşeceğim. Hadi bakalım. Teleferiğe doğru ilerlerken biraz da mantık yürütelim. Şimdi bulunduğumuz yer sahile 1 kilometre uzaklıkta. Çok da mantığa aykırı bir durum yok ortada. İnekler denize götürülebilir. Ama mantığımın almadığı bir yön var. 5 tane çocuk, ekilmesi gereken onlarca dönüm tarla ve yapılması gereken onlarca iş varken kim ineğini denize götürür ki? Düşünmüyor değilim. Bu sorulara çok da uzak değiliz. Birazdan annemi karşımıza alacağız. Diyeceğiz ki anne bak, küçüklüğümde bana böyle böyle anlatırdın. İnekleri denize götürürmüşsünüz, yıkarmışlar ve inekler yüzermiş, batmazmışlar. Tamam, mantıklı, inek batmaz. Koca işkembeye sahip değil mi? Yani her biri kocaman bir deniz simiti <laughs> olabilir. Ben de merak ediyorum sizler gibi. İnanın hiç sormadım anneme. Hiç şey yapmadım. Şu anda gidip doğaçlama annemi karşıma alıp bu sorularımızın karşılığını bakalım alabilecek miyiz? Şimdi ona o önemli soruyu soracağız. Ama onun öncesinde Orhan abimizin süt siparişi var. Onu götürelim. Anne, sana bir soru soracağız.
Efendim. Buyur.
Ama şunu verip geleyim.
Hı.
Ondan sonra.
Olsun, tamam.
Tamam mı? Hiç de merak etmedin mi?
Neydi? De şimdi o kadar mı şey süt geç kaldı de?
<laughs> Baba, yok tamam. <laughs> Tamam deyince yani ben olsam çatlarım da derim neydi o de öyle.
Neydi?
<laughs> Bekle şunu vereyim de geleyim. Öncesinde belki Orhan abiyi görürsem ona da sorarım. O da eski topraktır. Onun da haberi vardır.
Nasıl bir şeydi bana de bakayım.
Bekle geliyorum hemen.
Sipariş beklemez. Önce müşteri, sonra video. Şimdi burada bir pamuk var. Şu an yok herhalde. Orhan abi. Ha, pamuk orada bak. Orhan abi.
Samet hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Pamuk uyuyor.
O uyuyor.
Orhan abi, sana bir sorum var.
Efendim canım. Buyur canım.
Eskiden annem anlatırdı. Senin de haberin vardır. Eskiden inekleri çözüp denize götürürmüşler.
Evet.
Gerçekten mi?
Tabii.
Siz de getirdiniz mi?
Tabii güzeller de o Aygunlar o plaj altta. Şakir abinin orada.
<laughs> Plajda inekler yüzermiş.
Tabii.
<laughs>
Nasıl izlerdi? Bir giderler acaba dönerdi kendileri.
Allah Allah.
Daha.
Yani o kadar işin gücün çoluk çocuğun arasında bir de denize inek götürürdünüz.
Tabii. Tabii.
<laughs> Sağ ol Hacı abi.
Tabii.
İyi, teşekkür ediyorum beni bilgilendirdiğin için.
Ha.
Şimdi annemden de gidip bir röportaj yapacağım.
Ben teşekkür ederim. Çok naziksin.
<laughs> İhtimaller Orhan abimin söylentileriyle hemen güçlendi arkadaşlar. Ya oğlum ya, kızım ya. Tamam dur. Dur, bu da yeni çıktı, dur. Annemin yanına geldim şimdi. Babaannemin tarafa geçmişti. Burada yakaladım bunu. Kamerayı döndüreceğim ve anneme o soruyu soracağız. Hazır mısın anne?
Hazırım. Biliyorsam söylerim. Bilemiyorsam.
Anne,
Efendim.
eskiden bize hep bir şey anlatırdın ineklerle alakalı. Küçükken. Bize derdin ki inekleri çözerdik, buradan aşağı denize götürürdük onları derdin.
Evet.
Bu bize anlatmış olduğun bir hikaye miydi?
Gerçekti.
Gerçek miydi?
Getirirdim, yıkardık onları. Ey gidi oğlum. Ama şimdi
Biraz daha yüksek sesle konuşursan.
oğlum o zaman gençlik var idi ya, o zaman ne yapmadım ki, ama şimdi onlar hep tarihe karıştı ya.
Şimdi Orhan abiye sordum. Dedi ki plaja getirirdik. Plajda inekler yüzerdi.
Yok, o da apartıyor.
Yok abi, aşağıdaki bir şey yani. Şimdi plaj. Eskiden plaj değildi.
Hı.
Abi Fadirak altına.
Hı hı.
<laughs>
Niye güldün?
Ne bileyim öyle geldi içimden de güldüm.
Peki yani bildiğin inekler yüzer miydi suda?
O kadar güzel yıkanırdı. Girerdik biz de denize. Onları yıkardık yıkardık. Pırıl pırıl olurdu. Ala girerdik onları yola. Otluya otluya getirdik onları. Kupkuru olurdu. Tertemiz.
Yani kendiliğinden böyle açılır gider miydi inek?
Yok canım, o kadar da biz deli misin? İzin verebilir miyiz hayvana, ne olur ne olmaz.
Yüzer gider he?
Tabii Allah korusun.
Kaç tane inek götürdün bir kere de?
Kaç tane mi? 5 tane getirdim oğlum. Ama tabii ki yalnız değil.
Kim lan?
Babam, ben, abim de vardı.
Ahmet abim mi?
Evet.
Ahmet abim de denize inek götürdü.
O.
<laughs>
Biz bir de severdiler. Denizdedik mi hepten habire.
Ha, çocuklar sevinir.
Evet, aynen öyle.
Yanınızda bir şey götürür müydünüz? Patates haşlaması.
Ya tabii getirmez miyiz oğlum? Getirirdik. Kara yemiş toplardık oğlum.
Allah Allah. Çok komik bir görüntü olsa gerek ya. Denize inek götürmek.
Evet.
Arkadaşlar sizlerde de varsa.
Patates haşlardık.
Hı.
Patates haşlardık oğlum. Karpuz alırdık. O zaman yerdik. Şimdi yiyemiyoruz.
Şimdi şeker hastasısınız.
Oo.
Vay be. Ben yetişemedim o günlere anne. Ha şimdi ilk çocuğun ben olsaydım seninle birlikte giderdik denize, inek götürürdük. Arkadaşlar yorumlara yazın. Siz de ineğinizi denize götürdünüz mü hiç? Denizde yüzdürdünüz mü? Bakın annem eskiden ineklerini denize götürürmüş.
Bir kilometre yol yürürdük. İyi gidi gençlikler, sağlıklar.
Evet, buradan deniz 1 kilometre. Yok, dönüşte 1 kilometre, 2 kilometre yürümüş oluyoruz.
Evet, bir gidiş bir de geliş 2 kilometre. Evet.
Bu Trabzon'da da ineğe duyulan sevgi bilmiyorum başka ilde var mıdır yani. Hani bir inek olarak değil de resmen bir insan muamelesi buradaki hayvanlar görüyor.
Evet. Evet, evet.
<laughs>
Çok severim. Hala severim. Ölene kadar da oğlum bu sevgi içimden bitmez. Onları öpsem gözlerini, onları kaşısam, onları tertemiz etsem, yıkasam.
Bu inek sevgisi niye böyle oldu anne ya sende?
Bak ben inek bakarken oğlum, ben inekleri yıkardım onları pırıl pırıl tertemiz. Sağardım oğlum, atardım dışarı, yıkardım altlarını. Gelirdiler ki inan ki insan yatır orada o kadar ki temiz. Gelirdiler oğlum, verirdim yemlerini. Sağardım, akşam ineğini çıkardım.
Ey gidi günler he.
Hey gidi günler hey.
Şimdi sağamazsın değil mi?
Gene diyorum ki bak oturduğum yerde bir inecik sağarım gene.
Ama ellerinden ameliyat oldun sen.
He. Ellerimden oldum, gözlerimden oldum oğlum. Ne bileyim, kalbimden oldum, oldu.
Kalbinden oldun. Fıtıktan da oldun mu?
Fıtıktan fıtık var bende ama olamam daha yavrum.
Doktor kaldıramazsın dedi değil mi?
Kaldıramam oğlum.
İnekleri denize götürmek, denize yüzdürmek demek ki bir köy efsanesi değilmiş, gerçekmiş.
Evet.
Yani bize hep anlatılırdı. Demek ki gerçekti anlatılanlar. Uydurma bir şey yok. Ama günümüzde dediğim gibi şu anda ben inekleri çözüp buradan denize götürsem herhalde bu çocuk kafayı oynatmış derler benim için. Başkaları götürür müydü anne?
Getirirdiler tabii.
Allah Allah. <laughs> Ya çok güzel bir ortam.
Şimdi yeni, bana bak şimdi yeni yetmeleri bilmez de ben yaştakiler bilirler çünkü.
Ben de o günde yaşamak isterdim ya. Yeni yetme biz oluyoruz.
Onlar bilmeyebilirler ama benim yaşımdakiler herkes getirirdi, yıkardık. Hey gidi.
Fırça da alır mıydınız yanınıza?
Alırdık oğlum.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Çok komik bir atmosfer olsa gerek.
Onlar da dururdular, bir güzel yıkanırdılar ki oğlum.
Ya o zamanlar YouTube olsa da keşke çekseydiniz anne.
Hiç sorma, hiç. Hey gidi oğlum.
Kamera olsaydı da.
Şimdi incelikler çok, hiçbir şey kaybolmuyor. O zamanlar resim makinesi yok, YouTube yok.
Peki tamam. Ben de götüreceğim ineklerimi denize, olur mu?
Ama senin kalabalık, senin
2 tane götüreyim.
ayrı dava. Ama seninkiler oğlum o kadar apranır mı oğlum?
<laughs> Plaj inek.
Yani ineceğin araba yoluna, araba yolundan geçeceğin karşıya.
<laughs> İnek de olacak plaj. Aile plajı.
Trafiği her iki taraftan durduracaksın ki indiresin onlar deniz. Değil mi?
Evet, tehlikeli olur. Eskiden öyle değildi.
Tabii çok hem de aynı.
Annemi dinlediniz arkadaşlar. Bu anı olarak da YouTube'da kalacak. Şimdi ben de gidip çocuklarıma, Zeynep'le Kuzey'e, babaanneniz eskiden ineklerini denize getirip yüzdürürmüş diye anlatacağım. Ama bu bir hikaye olmayacak. Gerçekler olacak aslında. Aa!
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Bakın burada sınıf arkadaşımı göstereyim sizlere.
Merhabalar arkadaşlar.
Nasılsın? Merhaba Adem, nasılsın?
İyi Samet, sen nasılsın?
İyi. Ne yapıyorsun?
İyi ne olsun kardeşim, kursa gidiyorum. Yabancı dil kursuna.
Yabancı dil kursuna.
Aynen.
Çalışıyor musun?
Yok şu anda hayır.
İstanbul'dan döndün.
Tabii canım.
Adem çok bağımsız bir inşaat mühendisi arkadaşlar. <laughs>
Hemen hepsi gibi.
Memnun musun inşaat mühendisliğinden?
Yok kardeşim, ne memnuniyeti ya. Bu zamanda en kötü tercih.
Değil mi? İnşaat mühendisliği.
Tabii ki.
Zor değil mi?
Zor.
Özellikle özel sektör hepten berbat.
Herkes için zor, bizim için apayrı zor.
Apayrı zor değil mi?
Aynen öyle.
Peki şu andaki İngilizce kursuna neden gidiyorsun?
Yani kişisel gelişim kardeşim. Her iş için geçerli. Gerekli daha doğrusu.
Ha, gerekli. Adem, ben seni tanıdığımdan beri okuyorsun ha. Vallahi Adem çok çalışkan. Bakın ikinci sınıftan 8. sınıfa kadar Adem'le okudum. Adem sınıfın hep en başarılı öğrencisiydi ve hala daha okumaya devam ediyor.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Ve senin değerinin şu anda bilinmemesi var ya, beni çok üzüyor.
Ben de seni kardeşim. Ülkeyle alakalı, bizle alakalı değil.
Değil mi?
Yapacak bir şey yok.
Sen hep başarılıydın. Bak hala daha ne güzel kendini geliştirmeye devam ediyor ve bu çocuk memnun değil yapmış olduğu meslekten. Neden? Çünkü patronlar mı diyelim? Doymayan patronlar mı var?
Sektör diyelim ya. Serbest piyasa.
Serbest piyasa değil mi? Yani çok da mezun var.
Maalesef. Tabii canım.
Adam evde oturacağını 3 kuruşa gideyim bir yerde çalışayım diyor.
Aynen öyle işte, aynen öyle. Asgari ücretin bir tık üstüne çalışanlar yüzünden sektör doydu şu an.
Değil mi? Allah yardımcın olsun Adem, ne diyeyim.
Amin. Hepimizin kardeşim. Hadi kendine iyi bak.
<laughs> Tamam, teşekkür ediyorum.
Hadi görüşmek üzere.
Sağ ol. Vallahi İnşallah Adem layık olduğu yerlere gelir. Hani laf olsun diye demiyorum. Adem hep ders çalışan öğrenciydi. Evden çıkmayan öğrenciydi. Böyle akşama kadar ne bileyim kitabın başında bilinen öğrenciydi. Okula giderdik serviste. Hala da Adem'in kucağında kitap açıktı. Ders çalışırdı. Sınavlardan Adem bilindik. 90-100 arası bir şey <laughs> alırdı. Ve ne bileyim ya, böyle olmamalıydı bence. Aynı yaştayız. Hala da işte kendimi biraz daha geliştirirsem belki iyi bir iş bulabilirim diye uğraşıyor çocuk. Allah cümlemizin yardımcısı olsun arkadaşlar. Zor yani. Evet, eve geldik. Bakalım evden ne havadisler var. Videoyu bitireceğim. Bu video anı olarak YouTube'da kalsın. İleride torunlarımız büyük babaannelerini veya işte babaannelerini. Açar mısınız kapıyı please?
Buyurun, hoş geldin.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, tuvalete geldim.
Kendisi yapabilir artık tuvaletini. Tamam durun. Bir ertesi gün oldu arkadaşlar. Ben bu eve girdiğim zaman daha video çekemiyorum nedense. O yüzden hep bir ertesi günden devam ediyoruz. En son Adem'le konuşuyorduk. İnşaat mühendisi. Bu arada Adem matematik öğretmenidir aynı zamanda. Bak onu demeyi unuttum. Matematik bölümünü bitirdi. Atanamayınca, KPSS'den atanamayınca inşaat mühendisliğine tekrardan başladı. İnşaat mühendisliğini bitirdi. Onu eklemeyi unutmuştum.
Seni
Şimdi Burcu da yanımda. Merhaba de bakalım takipçilerimize.
Merhaba.
Şöyle el de salla. Burcu, aslında bu bir farklı bir video.
Hı.
Konusunu bilmiyorsun, değil mi? Ben şeyin peşine düştüm bu videoda. Çocuklar siz de dinleyin bakın. Annem böyle küçükken anlatırdı bize. İşte ilkokul 1. 2. sınıfa giderken inekleri denize götür diyorduk, yıkıyorduk işte. Plajda yüzdürüyorlarmış inekleri. Sence bu bir köy efsanesi midir?
Ama o komik gözünü.
Ya da gerçek midir?
Niye gerçek olmasın ki, ne var?
Çok komik.
Biraz daha yüksek sesle.
Yani götürülebilir bence. Uzak değiliz denize.
Ama bu da komik.
Niye? Ne anladın mı sen?
Ben dedim yani ben nasıl kuzeyi anlatıyorsam denize giden kurbağa gibi. Annem de bizim hayal gücümüz genişlesin.
Annem götürdüm diyor mu?
Hı?
Götürdüm diyor mu?
İşte onun peşine düştüm. Birkaç komşumuzla da bu konuyu görüştüm. Gerçekten götürüyorlarmış.
E götürürler, yakın deniz ama ne var ki?
Denize gidebilir. Zaten mantığıma aykırı gelen bu değil ama kim neden o kadar iş güç varken, o kadar çocuk varken <laughs> yine çözüp de denize götürsün ki?
Yolu nasıl geçti? Yani, yani evet. Doğru. Yani mantıksız.
Anneme sordum. Anne dedim neden? Tamam deniz.
Bizi götürmedin, <laughs> inekleri mi götürdün?
<laughs> Ya işte bak oradan zaten çıktı yola. Dedim anne neden yani 5 tane çocuk, işte o kadar ekilmesi gereken tarla, işte yemek, içmek, ev işi varken yani inekleri çözüp denize götürdünüz.
Gel.
Nasıl yapabildiniz bunu? Biz de çok ya ben o zaman belki yoktum. Ahmet abimle. <laughs> Düşünsene Ahmet abi. <laughs> Ondan getiriyorlar.
Yani bir de şimdi 5 çocuk diyorsun ama sen doğduğunda Ahmet abi 20 yaşındaymış. Yani potansiyelde 5 tane küçük çocuk yok aslında.
Evet ama her zaman bir küçük çocuk vardı yani.
Annemle. Her zaman bir küçük çocuk var evet, yani 2-3 küçük çocuk gibi.
Çocuklar çok istiyormuş denize gitmeyi. Ya hadi inekleri de götürelim diyorlarmış.
Ha, hep birlikte gidiyormuş.
Hep birlikte inek. <laughs> Ya çok güzel bir atmosfer değil mi?
Ama nasıl kollamış ki hem inekli.
He?
Ben şimdi bu çocukların ikisini götürsem başkasını götüremem.
Zaten inekler direkt denize giriyormuş. Seviniyorlarmış inekler denizi görünce. Ay ne güzel bir ortam ya.
Ana yolu nasıl geçmiştir acaba ki eski, bugün hava soğuk.
Eski yol gidiş gelişli olduğu için hız sınırı çok düşüktü.
Evet, eski yol da
Yani en fazla olsun 30 kilometre 40. Bir de şey asfalt değildi. Şu aşağıda görmüş olduğunuz yol asfalt değil, toprak yoldu.
ay
Geçmesi de kolay olurdu yani arabalar hızlı geçmediği için.
vallahi helal olsun yani.
Böyle 4-5 tane ineği götürürlermiş. Çocuklar kenarda oynarmış. İnekler bir tarafta yıkanırmış. <laughs> Tam böyle şey değil mi yani? İtopya gibi böyle hayal edince.
Evet, evet, evet. Bitirdi mi bakayım?
İtopik bir şey. Evet, bugünkü videomuzun konusu buydu arkadaşlar. Denize giden inekler. Eğer siz de ineğinizi denize götürmüşlüğünüz varsa yorumlara yazın ve ineklerinizin tepkisi ne oldu?
Aferin anneciğim. Ama şunları yanlış yapmışsın.
Ben çok merak ediyorum.
Zeynep.
Peki biz ineklerimizi denize götüremez miyiz?
Bak şimdi. Evet.
İki tane.
Yok Samet, biz şu çocukları götürelim bize yeter.
Gel Kuzey'e soralım. Gel Kuzey.
Biz bu çocukları götürelim bize yeter.
Kuzey gelir misin?
Zeynep daha bir kere de gitmedik denize Temmuz'un ortası.
Yani bu sene de yaz gelmeyecek sanki.
Zeynep.
Temmuz'un ortasındayız ama.
Şununla aynı yönde olan diş fırçalarını daire için al anneciğim. Aynı yönde olan.
Kuzey, inekleri denize götürelim mi?
Hayır.
Neden?
Neden anneciğim?
Öyle istiyorum.
Öyle.
Öyle istiyormuş canı. Peki Zeynep sen gel, inekleri denize götürelim mi?
Al Zeynep.
Tamam gel buraya.
Zeynep kopar mı anneciğim elini? Gel. Baba çağırıyor.
Gel.
Giderim.
Tamam bir gel.
Bizi demiyor, inekleri diyor baba.
İnekleri kızım, ilk önce inekler. Şimdi babaanne eskiden inekleri denize götürürmüş. Onları denize yüzdürürmüş. Biliyor musun sen?
Oğlum.
Biz de denize getirelim mi inekleri?
Hı hı.
Hı.
Yüzdürelim mi onları?
Hı hı.
Nasıl yüzdürelim?
Babam sinek ısırmış.
İsmi ismi
Hı. Hı.
kendi başına yesinler.
Kendi başına mı yüzsünler? İyi tamam bakalım.
Kumda oynasınlar.
Kumda da kale yapsın mı inekler?
Hı hı.
<laughs>
Evde yok onun.
Sen hemen dahil oldun sen.
Elleri yok onun diyor.
Aa, ineklerin elleri yokmuş.
Kızılcığım. Aynı yönde olan diş fırçalarını daire için.
Evet, bugünlük bu video bu kadardı arkadaşlar.
Yapmayacağım mı?
Demek ki ineklerin denize gitmesi doğruymuş.
Başka mısın?
Bir efsaneden, bir hikayeden ibaret değilmiş.
Ama denize yakın yerler gidebilir belki de.
Yok tamam gidebilir de amenna da. Şu an biz çocukları getiremiyoruz denize.
Yok götüremeyiz. Bir de inekleri kollarken çocuklara bir şey olur.
Hı. Hı. Orhan abi de diyor böyle plajda yüzüp geliyor.
Panik olur.
<laughs> Çok komik ya.
Ay düşünsene ineğin gittiğini, yola doğru çıktığını. Onun peşine giderken çocuk kaldı arkada.
Artık bilemem. Zor iş tabii ki.
Gerçi kalabalık gidiliyorsa sorun olmaz değil mi?
Evet, bugünlük bu kadardı. Umarım bu videonun konusunu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme butonuna basın.
Zeynep.
Ben de bu tarzı videolar çekeyim. Eski zamanda yaşanmış olaylar, böyle akla hayale sığmayan olaylar var, böyle şeyler, anlatılanlar. Onların peşine düşeriz bu konuyla alakalı. Bu videoya benzer videolar. Bugünlük bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Böyle de yap takipçilerimize.
Sesini açar mısın anne?